YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Havit'in uygun fiyatlı bir oyuncu kulaklığına yakından bakacağız. Biliyorsunuz belli bir süredir Havit markalı ürünleri YouTube kanalımda inceliyorum. Daha farklı videolarda gelmeye devam edecek. Bu videodaki inceleme konuğumuz fiyatına göre yapabildikleri dikkat çeken oldukça özel bir oyuncu kulaklığı. İsterseniz videomuza hemen başlayalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Her zaman olduğu gibi isterseniz tasarımla başlayalım. Kulaklığımız beyaz bir renge sahip, farklı yerlerde gri detaylar görüyoruz. Ben beyaz oyuncu ürünlerini seviyorum. Havit'in bu ürünü de beyaz yapısıyla birlikte karşımıza çıkıyor. Kulaklığın sağ ve sol taraflarına baktığımızda Havit'in oyuncu ürünlerini kullanmış olduğu logosuyla karşılaşıyoruz. Bu kulaklıkta herhangi bir ışık bulunmuyor, haberiniz olsun. Ancak şöyle bir geri dönüş yapabilirim. Beyaz kulaklıklara R G B ışıklar bence çok yakışıyor. Umarım yeni beyaz ürünlerde bizler R G B ışıkları görürüz. Benim görüşüm bu şekilde. Kulaklık genel olarak böyle bir tasarım yapısıyla birlikte geliyor. Peki bu kulaklık hangi malzemeye sahip? Kulaklığımızın bütününde plastik malzeme kullanılmış. Yani bu tarafa baktığımızda, kulaklığın burasına dokunduğumuzda plastik malzeme ile karşılaşıyoruz. Ürünün fiyatı belli, segmenti belli. Ondan dolayı bu oldukça normal bir durum ki bu söylemiş olduğum cümleyi video içerisinde birkaç yerde daha kullanacağım. Çünkü fiyata göre değerlendirme oldukça önemli bir detay. Ve devam edecek olursak sizlere kablodan bahsetmek istiyorum. Kablomuz bir nokta sekiz metre boyunda ve örgü bir malzemeye sahip. Örgü malzeme oyuncular için oldukça önemli bir malzeme türü. Neden diyeceksiniz? Çünkü uzun süre kullanım yaptığınızda malzemenin dayanıklılığı plastikle kıyaslandığında bu tarz ürünlerde daha fazla. Bu üründe örgü kablo ile birlikte geliyor ve oyuncuların ihtiyacını tam olarak bu konuda karşılayabiliyor. Sıra geldi kafa bandı hakkında konuşmaya. Üst tarafa baktığımızda hafızalı bir yastıkla karşılaşıyoruz. Oldukça yumuşak bir yastık. Uzun süre kulaklığı kafamda taktım, oyun oynadım ve herhangi bir ağrıyla karşılaşmadım. Havit'in farklı bir oyuncu ürünü yine incelemiştim. O da bir kulaklıktı. Onda da öyle bir durum söz konusu değildi. Bu kulaklıkta da bu bizim karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra kulaklığın yapısına baktığımızda bizler burada süngerlerle karşılaşıyoruz. Suni deri malzeme kullanılmış. Zaten segment içerisinde bakıldığında oldukça normal detaylardan bir tanesi ve yumuşaklık açısından şunu söyleyebilirim. Kulağınıza herhangi bir acı hissi vermiyor. Bu oldukça önemli bir detay ve ek olacak şekilde bizler burada şöyle bir detayla karşılaşıyoruz. Bakın, kulaklık bu şekilde dönebiliyor. Yani bu fiyatlara baktığımızda genelde bizler böyle bir şey pek göremiyoruz. Havit'in uygun fiyatlı oyuncu kulaklığında böyle bir tasarım yapısının kullanılıyor oluşu bence markaya büyük bir avantaj katıyor. Kullanıcılara da avantaj kattığını söyleyebilirim. Peki bu kulaklığı kafamıza taktığımızda nasıl bir deneyimle karşılaşıyoruz? Yani pasif gürültü engellemeden bahsediyorum. Kulaklığı aldım. Şu şekilde açtım ki dayanıklılık konusuna bakıldığında bu yapı oldukça esneyebiliyor. Yani aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Kulaklığı aldım ve kafama taktım. Sizlere şunu söyleyebilirim. Şu an kendi sesimi çok garip bir şekilde duyuyorum. Çünkü pasif gürültü engelleme dediğimiz şey devreye girdi. Pasif gürültü engelleme nedir? Şöyle bir şey. Kulak kanalları tam olarak kapandığı için arka plandan gelen sesler belli bir oranda engellenebiliyor. Ve bu sayede sizler bir oyun oynadığınızda, parça dinlediğinizde, yani bir şeyler yaptığınızda direkt olarak tüketmiş olduğunuz içeriğe odaklanabiliyorsunuz. Ben bu tarz ürünlerde bu tarz detayları fazlasıyla önemsiyorum. Bu kulaklık bu detayı kullanıcılara sunabiliyor. Kulak tam olarak kapanabiliyor. Bu büyük avantajlardan bir tanesi. Kulaklığı kafamdan çıkardığımda ise evet, gerçekten ortamın oldukça farklı bir ses seviyesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Peki terleme yapıyor mu? Evet, yapıyor. Kulaklık hangi fiyatta olursa olsun buradaki malzeme türü nedeniyle bizler sıcak havalarda kullanım yaptığımızda terleme ile karşılaşıyoruz ki sizler çok pahalı bir ürün alsanız bile o üründe de bu detay sizlerin karşınıza çıkacak, haberiniz olsun. Ve şimdi sıra geldi bu hafif kulaklığı mikrofonu hakkında konuşmaya. Kulaklığı aldım, şu şekilde kafama taktım ve mikrofonun açısını isteğime göre şekillendirebiliyorum. Bakın sizler de görüyorsunuz. Ucundaki pop filtre sayesinde de bu P, Ç, T, K gibi dediğimiz harflerin patlaması engelleniyor. Yani sizler yüksek sesli bir şey söylediğinizde karşı tarafa sesiniz net bir şekilde gidiyor. Ses patlamıyor. Bu oldukça önemli detaylardan bir tanesi. Bu, bu işe yarıyor. Ve bunun yanı sıra bizler kullanmadığımız zaman bu şekilde mikrofonu çıkartabiliyoruz. Yani kullanmadığımız zaman da mikrofonu alıp şu şekilde kenara koyup kullanımımıza devam edebiliriz. Kulaklık kullanımımıza devam edebiliriz. Bunun çıkabiliyor oluşu çok önemli. Neden? Bu fiyatlarda, bu segmentlerde farklı markalara bakın. Genelde mikrofonlar bütünleşiktir. Yani sizler sadece açı ayarlayabilirsiniz ya da açı ayarlayamazsınız. Burada Havit öyle bir şey yapmış ki bu uygun fiyatlı kulaklıkta bizler istersek mikrofonu söküyoruz. Kullanacağımız zaman da geliyoruz buradan yuvayı buluyoruz şu şekilde. Evet, bu şekilde mikrofonu takıyoruz ve kullanmaya devam edebiliyoruz. E tabi böyle mikrofondan kuru kuru bahsetmek olmaz. Sizler için bir mikrofon testi gerçekleştirdim. İsterseniz buna bir yakından bakın lütfen.
Herkese selamlar. Şu anda bu ses kaydını Havit'in kulaklığı üzerinde yer alan mikrofon sayesinde kaydediyorum. Ürünün mikrofon performansı bu şekilde. Gürültülü bir ortamdayım. Üstümde klima çalışıyor. En yüksek üfleme modunda çalışıyor. Ürünün ses mikrofon performansı da işte bu şekildeydi. Neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.
Testten sonra sıra geldi tasarımla alakalı son kısma yakından bakmayın. Bu kulaklıktaki kontrol paneli. Kontrol paneli herhangi bir şekilde kablo yerleştirilmemiş.
Kulaklığın sol arka tarafına konumlandırılmış. Bizler buradan ses seviyesini ayarlayabiliyoruz ve mikrofonu direkt olarak kapatabiliyoruz. Mikrofonu kapatma olayı oldukça önemli bir olay. Aile evinde yaşıyorsunuzdur ve anlık odaya biri girdi, yüksek sesle konuşarak geliyor, duyuyorsunuz. Buradan direkt olarak butona bastığınızda direkt olarak sesi kapatabilirsiniz. Bu şekilde ürünü çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle benim uygun fiyatlı kulaklıklarda genel olarak aradığım detaylardan bir tanesiydi. Bu kulaklık bu detayı kullanıcılara sunabiliyor. Anlık kötü durumlarda ya da müsait olmadığınız bir durumda direkt olarak buradaki butona tıklayarak herhangi bir şekilde bilgisayardan bir şey yapmadan direkt olarak mikrofon erişimini kapatabiliyorsunuz. Şimdi sıra geldi ürünün ses özellikleri hakkında konuşmaya. Bu ürün elli milimetrelik sürücülere sahip, frekans aralığı da yirmi ile yirmi kilohertz arasında. Empedans ve hassaslık seviyesinde ekranda sizler şu an görüyorsunuz. Ses deneyimlerim hakkında ise şunu söyleyebilirim. Ses yüksekliği bu fiyat için gerçekten çok iyi. Yüksek ses seviyesi arıyorsanız tam olarak beklentileri karşılayabilecek bir deneyimi bu kulaklık sizlere kesin bir şekilde sunabiliyor. Ben yüksek ses seviyesini her segmentte arıyorum. Bu kulaklık yüksek ses seviyesini kullanıcılara sunabiliyor. Yapmış olduğum kullanımlarda bu detaydan fazlasıyla mutlu olabildim. Ve baslarına geldiğimizde basların oranı gerçekten çok güzel bir şekilde ayarlanmış. Bangır bangır baslara sahibiz. Yani bir oyun kullanımı dışında müzik kullanımı yaptığınızda, bir şeyler izlediğinizde çok keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Basları sizlere hissettirebiliyor. Evet, en yüksek ses seviyesinde hafif boğulmaların olduğunu hissediyorsunuz. Bu ürünün fiyatı göz önüne alındığında oldukça normal bir detay ama genel açıdan bakıldığında kullanıma keyif kattığını sizlere söyleyebilirim. Tizlere geldiğimizde tizler oldukça net. Baslarla birleştirildiğinde oranı oldukça iyi konumlandırılmış. Yani ne baslar arka planda kalıyor ne tizler basların arka planında kalıyor. Öyle güzel bir ayarlamayla bizler burada karşılaşıyoruz. Yani müzik kullanımı yaptığınızda da gerçekten keyifli vakitler geçirebileceğinizi söyleyebilirim. Ve şimdi sıra geldi herkesin merak ettiği bir kısma yakından bakmaya. Yani oyun testi kısmına. Bu kulaklıkla birlikte C S oynadım. C S herkesin merak ettiği oyunlardan bir tanesi. Kulaklık performansını kıyaslamak adına genel olarak kullanıcılar bu tarz oyunlara önem veriyor. Valorant gibi oyunları da oynadığım için genel bir yorumlama yapabileceğim. Ses yüksek olduğu için gelen kişinin adım seslerini çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Sesler çok kolay bir şekilde ayrıştırılabiliyor. Yani buradaki durum gerçekten şöyle. Ürün fiyatına göre çok çok iyi bir oyun deneyimine sahip. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Sizler bu ürünü satın aldığınızda aynı düşüncelere sahip olacaksınız. Bunu kesin bir şekilde yeniden dile getirebiliyorum. Oyundaki sesleri çok rahat bir şekilde ayırt etmenizi sağlıyor. Ses yüksekliği de oldukça iyi olduğu için herhangi bir sesi duymama durumuyla karşılaşmıyorsunuz. Ben oyuncu ürünlerinde yüksek ses seviyesini önemsiyorum. Çünkü dediğim gibi sesle çok daha rahat bir şekilde anlamamızı sağlıyor. Ve burada boğuk bir sesle karşılaşmıyoruz. Dediğim gibi tizler net olduğu için ayak sesleri çok rahat bir şekilde duyuluyor.
Pıt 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 o ayak seslerini sizler rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. C S G O gibi, P U B G gibi, Valorant gibi oyunları oynadığınızda bu kulaklıktan oldukça güzel bir şekilde faydalanabilirsiniz. Sıra geldi kulaklığın bağlantı tipine yakından bakmaya. Bizler burada üç buçuk metrelik bir girişle karşılaşıyoruz. Bunu bilgisayarımıza bağladıktan sonra ürünü kullanabiliyoruz. Ürünün bağlantısı bu şekilde. Herhangi bir ışığa sahip olmadığı için üzerinde herhangi bir U S B girişiyle bizden karşılaşmıyoruz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Havit markasının gelişmiş olduğu oldukça uygun fiyatlı bir oyuncu kulaklığına yakından bakmış olduk. Gerek tasarımı, gerek performansı, gerek de genel yapısıyla birlikte bence alınabilecek bir kulaklık olmuş. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz satın alma linkini hem açıklama hem de yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan gidip ürünü kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Ve yavaştan videonun sonuna gelirken sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.